Ben size dönme dönme koronavirüsü Selami. Selami sen de koronavirüsü kadar çıkacaksın Selami.
Ne? Ne? Lan! Ben işime karışma!
Hadi hadi. Çok hadi. Hadi koro.
Bayılmışsın. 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 Aa. Oh be.
Bu bayıldı galiba.
Oh. Selami abi. Gel abi şunu denize atak abi.
Denize mi adı?
Oy. Abi. Abi. Sen gelme abi, ben atarım. Adam da ama deli, deli değil ya, yazık.
Ya yazık oldu ya. Oo, kelepçesini de şurada unuttu. Bak kelepçesini de göstereyim. Şurada görüyor musunuz?
Ben bir saat sonra gelmişsin. Haydi hadi.
Bak burada.
Oh, adamı denize attım.
Bir saat sonra.
Oh, ağzından kurtulduk.
<laughs> Oğlum senin de gazı var ya. Ah. Oğlum bu denizden mi çıkıyor lan bu?
Abi denizde beni niye vurdunuz? Bir saat oldum ya.
Salak orada köpek balıkları vardı.
Oğlum dur ben yumruk atayım kendime yok.
Sen kime?
Ulan.
Yumruk atıyorsun. Gel sana pis hadi. Gel buraya.
Gel lan.
Gel. Bak.
Gel lan. Aa! Aa! Abi kapat. Videoyu durdur abi.
Abi özür dilerim abi.
Abi.